Merhaba arkadaşlar. AYT 345 yayınlarının matematik soru bankasındayız. Trigonometride ilk 3 test için bir video çektik. 4. testi çözeceğiz. 4'ü büyük olasılık tek başına çözeceğiz. Burada hemen ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. Birinci soruda diyor ki 4AB AC eşitse sekant x nedir? Sekant x'e 1 bölü kosinüs x yazalım. Şimdi arkadaşlar AB'ye eğer 1 dersek burası komple 4 olur. Şuralar kesirli geliyor. Onun için şuraya 2 diyelim. Şuraya 8 diyelim. 2 katını alalım. 6 kaldı. 3 3 paylaşacak. Arkadaşlar şöyle bir O'dan bir dik indirdiğim şöyle bir TT bir şey çizdiğimiz zaman dik olur. İsmini söyleyemedim ama. 3, burası 3, bura 5, şurası 4 olan bir şekil oluşur. Kosinüs x'i arıyoruz. Kosinüs x nedir? Komşu bölü hipotenüs 4 bölü 5. Sadece kosinüs x'in yeri neresi? Pay ile paydasının yer değiştirmiş hali olması lazım. Sekant 5 bölü 4. Kos, ikinci soruya geçtiğimizde kos kare x artı sinüs x'i içeri dağıtırsak sin kare x artı sin kare bölü sin bölü kos alfa. İçeri yavaş yavaş dağıttık arkadaşlar. Eksi 1. Şurası 1 yapar. Şunlar birbirini götürdü. Elimize sadece tanjant kaldı. O da bizi Edirne'ye götürür. Üçüncü soruya geçtiğimizde tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı 1'dir arkadaşlar. 1 eksi sinüs x. 1 eksi sinüs x de neydi arkadaşlar? Kosekant x'ti. O zaman burada bir kosekant x oluştu. Burada da var. O zaman kosekant x parantezini alırsak 1 eksi, şunu parantez içinde yazacağız. Eksili olduğu için eksi içeri dağıtarak yazalım arkadaşlar. Şunlar gider. Kosekant x neydi? 1 bölü sinüs x. Sinüs x'ler gider. Sadece eksi kalır. O eksiyi de 1 ile gösteririz. Üçüncü soruya geçtiğimizde, dördüncü soruya geçtiğimizde pardon, biraz hızlı gidiyoruz. Hemen eksili için bir tabir kullanmıştık. Bir daha söyleyelim. Kosekant eksisini yutar, diğerleri atar. Yani dışarı yazdırır. Kosekant kosinüs yutar, yuttu. Sinüs atar, atsın. Kotanjant 3 kotanjant 55 eksiyi dışarı attı. Şu eksiyle karşılaştı. Artı oldu. 2 tanjant 35. Burada kosinüs 55 arkadaşlar hemen şunu not edelim. Kosinüs 55 sinüs 35 ile aynıdır. Tanjant 50 tanjant 35 de kotanjant 55 ile aynıdır. Şimdi o zaman bunlar aslında şu an tabir olarak aynı. 2'den sanki şurası kosinüs 55 diyelim. Çıkarttığımız zaman 1 kosinüs 55 kalır. Aşağıya geçtiğimizde tanjant 35 yerine kotanjant 55 yazarsak 5 kotanjant 55 olur.
Şimdi arkadaşlar kotanjant 55 neye eşitti? Cos 55 bölü sin 55. Buradan kosinüs 55'ler gider. Sinüs yukarı gider. Sinüs 55 bölü 5 olur. O da bizi Adana'ya götürür. Beşinci soruya baktığımızda arkadaşlar şöyle bir bakalım. Beşinci soru bize ne anlatıyor? Beşinci soruda sin x pi artı x sin kare. Şimdi arkadaşlar kare olması önemli. Aslında kare olduğu için bölgesindeki durum şöyle anlatalım. Sinüs pi artı x. Mesela bu arkadaş 180 artı x, yani 3. bölgede. 3. bölgede olduğu için bundan bir pi çıkaracağız. Pi çıkarttığımız zaman sinüs x olur. 3. bölgede olduğu için eksi alacak. Onu attık, eksi sinüs x. Ama kareli olduğu için o şöyle yazılacak. Yani karesi alınacağı için eksi sinüs. Bu iki şöyle arkadaşlar ifadenin dışında gibi düşüneceksiniz. Sin kare x olur. Şurada ise 360 eksi x arkadaşlar, yani 4. bölgedeyim. 360'tan çıkarırsak kosinüs x olur. O da cos kare x olur. Kendi karesi var. Eşittir 1 olur. Burada neye dikkat ediyorsunuz? Kareli ifade yani soru bittikten sonra kare atıyorsunuz. Yani o iki sanki bir parantez var. Onun dışında gibi düşüneceksiniz arkadaşlar. Dördüncü soruda kosinüs beta nedir diye soruyor. Kosinüs alfayı biliyoruz. 3 bölü 5'miş arkadaşlar. Yani burası 3, şurası 5. Şimdi kosinüs alfa ile kosinüs beta'yı alfa ile beta'yı bir birleştirelim arkadaşlar. Yani aralarında nasıl bir durum var onu bulalım. Diyelim ki alfa 10 olsun. Uyduralım. Şurası 80 olsun. Aralarındaki bağlantı 80 90 daha 170. Şurası 10 olur. Şurası 80 olur. Şimdi aslında kosinüs 80 soruluyor bize. Kosinüs 80 tabir olarak sinüs 10'a eşit. Zaten sinüs 10'u soru vermiş. Sinüs 10 yani buradaki alfa ile buradaki beta birbirini 90'a tamamlıyor. Yani kosinüs 80 aslında sinüs 10. Yani burada ne yazıyorsa cevabımız o olacak. 3 bölü 5. 6 Adana. Tanjant 50'nin yerine kotanjant 40 yazabiliyorduk. Birbirlerini 90'a tamamlıyor. Bura 1. Kosinüs 50 yerine 250 yerine 250'den yani 270'ten 250 çıkarırsak 20 olur. 270 kullandığımız için isim değiştirir. Şimdi bunun bölgesine bakıyoruz. Kosinüs 3. bölgede kosinüs ne alır arkadaşlar? Eksi alır. Şöyle bir eksi. Sinüsler gider. Bura 1, burası eksi 1 çıkar. Toplarsak bizi sıfıra götürür. Tanjant 5 x'miş. Tanjant 95 artı tanjant 175. Arkadaşlar tanjant ikinci bölgede ne alır? Eksi.
Yazdık. Tanjant 95'ten çıkarttığımız zaman bir 90 çıkarsak isim değiştirir. Değiştirelim. Kotanjant 5 olsun. Artı. Şimdi tanjant ikinci bölgede ne alıyordu? Eksi. Yine bir eksi aldı. 180'den çıkarırsak tanjant 5 olur ama eksilisi olur. Not ettik. Şimdi kotanjant 5 ile tanjant 5'in arasındaki ilişki neydi? Şöyle yazalım arkadaşlar. Tanjant A mesela x ise kotanjant A 1 bölü x'tir. Yani payla paydasını yer değiştirmeniz gerekiyor aslında. O zaman da burası eksi 1 bölü x. Bu zaten x'ti. Eksi x. Düzenlersek şunun altına 1 yazalım. Şunu x'le genişletirsek eksi 1 bölü eksi x kare bölü x diye bir ifade oluşur. Eksiyi dışarı alırsak arkadaşlar şöyle bizi Denizli'ye götürür. 9. soruya geçtiğimizde arkadaşlar yine arkadaşlar kare var. Kare bizim için ne yapıyor? Aslında bölge ifadesini kaldırıyor. En güzel ifadeyle öyle söyleyebiliriz. Yani eksi artı kavramını kaldırıyor. Her şeyi pozitif yapıyor. En güzel anlatacağım şekli o. Burası 360 arkadaşlar. Bunu 360'dan çıkarırsak burası sinüs x olur. Kare. Kare olduğu için eksi artısı olmaz arkadaşlar. 90 artı x 90'dan çıkarırsak yoksa burası mesela eksili çıkacak. Burada eksili çıkacak. Karesi olduğu için artılı yazdık. Tanjant 90 artı x 90'dan çıkarırsak kotanjant x olur. Kareli kotanjant kare x olur yazdık. Şimdi kotanjant kare x nedir? Kotanjant kare x sayısal olarak bir dakika arkadaşlar. 90 artı x 90'ı çıkarttık. Kotanjant x, kotanjant kare x. Evet yazalım arkadaşlar. Şeye takıldık da sin kare x çarpı kotanjant kare x nedir arkadaşlar? Cos kare x bölü sin kare x. Bir an tanjantla karıştırdık. Cos kare x olur cevabımız. Direkt Bursa olur arkadaşlar. 9. soruya 10. soruya geçtiğimizde şimdi arkadaşlar burada pi ile toplamış. Yani 180 artı x, yani bizi kaçıncı bölgeye itilemiş arkadaşımız? 3. bölgeye itilemiş. 3. bölgede bizim arkadaşımız eksili alır. 180 çıkarınca sinüs x olur. Şimdi burası 270 artı x. Yani bu dördüncü bölgede arkadaşlar bakın dördüncü bölgede 270, bu dördüncü bölgede ne alır? Artı alır. Artı kosinüs 270 çıkarırsak cos x olur. Bizim ifademiz bu. Pi bölü 2 yerleştirdiğimiz zaman pi bölü 2 90 yerleştirdiğimiz zaman bu 0 olur. Burası 1 olur. Ama işareti var önünde. Onun için eksi 1 olur arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika. Şurada isim değiştirmeyi unuttuk. Eksi sinüs pi bölü 2 270'ten çıkarınca isim değiştirir. Sinüs pi bölü 2 olur arkadaşlar. Özür dileriz. Şurası da bizi sıfıra götürür. Yani pi bölü 2'yi sormasa da bunun cevabı yine ne çıkardı arkadaşlar? 0 çıkardı. Aslında sayıyı değiştirebilirdi. Biz sadece sonunda ufak bir hata yapmışız. Bu tarz sorularda arkadaşlar şöyle yapalım isterseniz. Hemen gösterelim. Şimdi arkadaşlar burada sorulan soruyla şunun arasında bir bağlantı var. Görebiliyor musunuz? Hemen şöyle yazayım isterseniz. 1 bölü sinüs x bölü kosinüs. Bir dakika kayma oldu. 1 şöyle yapalım. 1 eksi sinüs x bölü kosinüs x. Bunun payla paydasını yer değiştirdim. Burada 4 bölü 1 olur. Soru ne? 1 artı sinüs x bölü kosinüs x bilinmiyor. Oraya da x diyelim. Şimdi şunu taraf tarafa çarptığımız zaman arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. 1 eksi sin kare x bölü kos kare x eşittir 4 bölü x oluyor. Bu zaten kos kare x. Burada kos kare x. Bunlar birbirini götürür. O zaman 1 eşittir 4 bölü x olur. X buradan 4 gelir direkt. Güzel bir soruydu. Yani yaptığımız için daha mutluyuz. Evet. Verelim arkadaşlar 12. soru. Burası x arkadaşlar. Şuraya taşıyorum. Bakın yine tam sayabileceğim bir yere taşıyorum. X şimdi tanjant x nedir? Şurası bakın karşısı 3. Şurası 2. 3 bölü 2. Şuraya y. O zaman y'yi şuraya taşıdım. Şurası 3. Şurası 1. 3 bölü 1. Pardon. Tanjant y değilmiş. Kotanjant y'ymiş. 1 bölü 3. Tersini yazacağız. Yani komşu bölü karşı. Şuraya 3, şuraya 2 yazdık. 9 bölü 6 artı 2 bölü 6 toplarsak 11 bölü 6 olur. Geldik buraya 13. soruda. Şurada P'nin koordinatlarını yani X ve Y'yi istiyor. Şuradan indirdiğim zaman şura X, şura Y. Yani X ve Y. X neye eşittir? Arkadaşlar X dikkat ederseniz şura 1 zaten. Yani x'i veren x bölü 1 nasıl olur arkadaşlar mesela? X'i veren sayı x bölü 1. Yani komşu bölü hipotenüs bizi kosinüs 20'ye götürür burada değil mi? Yani x şu an 20'ye eşit. 1 ol. Aynısını karşı bölü komşu yaparsak y bölü 1'den sinüs 20'ye götürür. Yani x cos 20'ye eşit, sin y işte sin 20'ye eşit. O da bizi Bursa'ya götürür.
Geldik buraya. Kotanjant 280. Hemen düzenleyelim arkadaşlar. Kotanjant 4. bölgede. Şurada 4. bölgede eksi alır. Aldı. 180'den 270'ten çıkaralım. İsim değiştirelim. Tanjant 10. 10. soruda yaptığımız hatayı yapmayalım. Sinüsü 190 kaçıncı bölge? 3. bölge. Şu grafiği kullanalım. 3. bölgede sinüs nedir? Eksilidir. Attık eksisini. 180'i çıkarttık. Sinüs 10 oldu. Sinüs 260 kaçıncı bölge? O da 4. 3. bölge. Zaten 4 de desek yanlışlıkla yine doğru çıkardı. 270 çıkarırsak niye 270 çıkarıyoruz? Şunu uyumlu olsun arkadaşlar. Kosinüs 10 olur. Ama nasıl bir kosinüs 10 olur? Eksili olur arkadaşlar. Eksili eksi artı olur. Şimdi sinüs 10 bölü kosinüs 10 arkadaşlar bizi nereye götürecek? Tanjant 10'a götürecek. Burada ne yazdığı önemli değil. Artı eksi tanjant 10 artı tanjant 10 sıfırdır. Bu kadar. Yani cevap 0 çıkıyor. O yukarıda yazan sayısal değer önemli değil arkadaşlar. Alfa soruluyor. Biraz büyütelim bunu. Tam gözüksün. Alfa soruluyor. Verelim bir alfaya. Bakalım ne yapacakmışız. Kotanjant A nedir diyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurada 60. Şöyle bir uzatalım arkadaşlar. Şurada bir dik üçgen oluşuyor. Şurası 10. Çünkü şuranın tamamı 50. Şuraya bir 10 kalıyor. Şuraya 60. Şurada da A'nın 180 eksi A oluyor. 180 eksi A ne demek arkadaşlar? Onu söyleyelim. Kotanjant mesela kotanjant 180 eksi A nedir mesela? Şurası 180 10 bölü 60 yani komşu bölü karşı 1 bölü 6. Şimdi 180 eksi A sadece bölgesel olarak ikinci bölgede, yani şimdi bunu 180 eksi A'yı nasıl gösterelim arkadaşlar? Nasıl anlatalım size? Şöyle ifade edelim. Kotanjant mesela M x'e kotanjant 180 eksi M eşittir eksi x'tir. Mantığı bu arkadaşlar. Kotanjant 180 eksi A 1 bölü 6 ise kotanjant A burada eksi 1 bölü 6 olur. Tabi burada şuna dikkat edin. Bu mesela bir dar açı, bu geniş açı. İkisinin sayısal değerleri aynı. Sadece bölgeleri şeyleri farklıdır. Sinüs hariç. Sinüste ikisi de aynı. Dar ve yani 180'e tamamlayan iki açı da sinüste aynıdır. Kotanjantta ise biri artılı biri eksilidir. Aslında sinüs hariç hepsinde diyelim. Yani kotanjant, tanjant ve kosinüste arkadaşlar. Evet arkadaşlar 15'i bitirdik. Son sorumuzdu. Evet şöyle gösterelim. Bu kadardı arkadaşlar. Diğer testte görüşmek üzere.